Hemen alalım şu komando ünvanımızı. Evet. Şurada bir bakalım nerede. Hepsini al yapalım. Oo. İşte bu. Oh yeah. Başkan komando ünvanını aldı. İşte bu baba. Yes be. Yes be. Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Bugün sizinle PUBG Mobile'da video çekeceğiz ama videoda komando ünvanı olacak. Komando ünvanı nasıl alınır onu göstereceğiz. 18 sezon Royal Pass çekilişimize katılmak isterseniz lütfen takipte kalın. Abi biliyorsunuz ki bunu size göstermek istedim. Hemen şu görev yöneticisine görüyoruz. Görev yöneticisine girdikten sonra başarı puanlarına tıklıyoruz. Başarı puanlarında tıkladıktan sonra şuralara doğru görüyorsunuz emektarımız var bizde. Bakın hangileri var. Taarruz uzmanı var. Hafif makine var. Ondan sonra yakın dövüş var. Pompalı uzmanı var. Uzman keskinci nişancı var. Tabanca uzmanı var. Bugün bu biliyorsunuz ki bunları yapmamız için bazı şeyler var. Ben mesela size söylüyorum ki eğlence moduna girin. Zaten orada rütbe düşmüyor. Orada girdiğiniz zaman eğlence modunda hangi silah gelirse o silahla zaten vurabiliyorsunuz. Bu silahla vurdukça zaten buradaki rütbeleri bir şekilde hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. Bu da kanadı. Bu gerekiyor. Bakın arkadaşlar, emektarı da aldık. Sıradaki herhangi 4 tanesi tamamla demiş. Biz hepsini tamamladık zaten. Dediğim gibi komando ünvanını yaparken emektar da yanında oluyor zaten. Silah uzmanı aynı şekilde değil ama araç ile bir düşman öldür, patlayıcı ile düşman öldür, keskinci nişanlı ile düşman öldür. Bunu yapacağız bir daha, onunla videosunu çekeceğim. Şimdi tekrar bakalım. Beğeni meraklısı görüyorsun. Beğeni meraklısı var zaten. İşte başarım puanı da var. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada komando ünvanına bir bakalım. Evet, görüyorsunuz komando ünvanı burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada komando ünvanını sadece pompalı ile birkaç düşman öldüreceğiz. Pompalı ile birkaç düşman öldürdükten sonra pompalı bittikten sonra komando ünvanımızı otomatik şekilde zaten alacağız. Bir pompalı kaldı. Zaten pompalı neden bıraktık? Dedik ki size gösterebilirim. Bakalım pompalı bittikten sonra komando ünvanını alacağınızı göreceksiniz. Mesela diyelim siz bunu almak istiyorsunuz. Öncelikle dediğim gibi bunları tek tek başarmanız gerekiyor. Önce taarruz tüfeğiyle hızlı maçta adam öldürmen lazım. Hafif makine Adam öldürmen lazım yakın dövüş uzmanıyla. Adam öldürmen lazım pompalıyla. Adam öldürmen lazım uzmanlı. Keskin. Adam öldürmen lazım tabanca uzmanı, adam öldürmen lazım. Bu videosunu yapmıştım. Ya sağda veya solda videosu olacaktır. Oraya koyacağım. Oradan izlerseniz nasıl yaptığımızı oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bunu hızlı maça gireceğiz. Orada bir bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi komando ünvanını almak için uğraşıyoruz. Bakalım pompalı ile birkaç adam öldürmemiz gerekiyor. Pompalı ile birkaç adam öldürdükten sonra zaten bu sefer görevimizi, komando ünvanımızı alacağız. Hemen şuradan aşağı ineceğiz. Evet, görüyorsunuz. Az bakalım. Buradan aşağı ineceğiz hemen, dur bakalım. Evet, iniyoruz, atlıyoruz şimdi. Aşağı çok gerek böyle. Oh. Geliyor geliyor. Aşağı doğru iniyoruz evet şu anda. Oy oy oy, kaç kişi geldi böyle? Oş, va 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 va. Bir sürü geldi, bir sürü bir sürü. Ben bir girelim. Girelim, pompalı buldum, tamam. Al al, şurada bu BS'yi alayım. Oy. DPS'yi alalım. Tamamdır, bu DPS işimize yarar. Şurada bir adam var. Bakayım bakayım. Şunu bir vurayım. Şak şak şak. Ana. Kardeş kusura bakma. Görev var. Heh, bunu da bitirdik. Süper, bunu ikisini vurdum. Çok güzel. Oy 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 oy. Ağzına tükürdüm. Nereden vurdun lan sen beni? Sen beni nasıl vurdun lan? Nereden vurdu bu beni ya? Gel kardeş gel, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Adamı göremiyorum, etrafıma baktım yok abi adam. Vay be. Vurdu ya bana, baksana ya. Her neyse, şimdi buradan canımızı doldurmamız lazım. İlacımız var. İlacımı basayım da bir şey yok çünkü. Paket de yok. Yandık. Bakalım bir şeyler buluruz belki. Şöyle bir gidelim. Oy. Pompalıyla adam öldürmemiz gerekiyor. 3 kişi. 3 kişiden sonra aha bir tane aşağıda gidiyor. Bir tanesi de çatıda. Tamam. Gördük. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Görmesin. Bizi görürse vurur. Canımız çok kötü, görüyorsunuz. Çok kötü. İnşallah görmez. Derken vurdu. Ulan var ya. Ben biliyordum bu olacağını. Aha adam bizi bitirdi. Ya, can zaten azdı. Hiçbir şey yaramıyor. Çık çık çık. Geri girelim, çık. Bakalım saymış mı o iki kişiyi? Hemen ona bir bakalım. Komando ünvanını almaya çalışıyoruz ya. Bakalım saymış mı?
Evet, şöyle görevlere bir girelim. Tamam tamam, şuraya bir girelim. Evet ya, bir kişi saymamış. Tamam. Öteki elde bir kişi vurursak sayacak. O bir kişiydi. Bir kişi vurmamız gerekiyor pompalıyla. Eğer bir kişiyi vurduktan sonra pompalı görevimiz bitecektir. Hemen tekrar bir bağlanalım. Bağlanalım. Biraz bağlanması zor oluyor ama sonradan bağlanıyor işte. Bir şekilde bir şeyler yapıyor. Giriyor. Ha, kaç gündür görev yapıyoruz ya. Kaç gündür şu komandoyu almak için çabalıyoruz.
I need a weapon.
Şuraya bir zıpla. Selamun aleyküm gençler. Duymuyor, ses kap. Şöyle bir gidelim, böyle biraz gezelim. Ama bu adam bizi atlat. Bu bizi atlat ya. Zaten boş ver. Bir kişi şey yapacağız, öldüreceğiz. Ondan sonra komando ünvanımızı alacağız. Aşağı doğru yavaş yavaş iniyoruz. Gördüğünüz gibi buradan çok kalabalık olacak zaten. O yüzden ben çatıya direkt gideyim. Dur dur. Çatıya direkt gideyim, dur. En müsait neresiyse orasıdır. Bence çatıya gitmek. Evet, çatıya düştüm. Şurada bir bakalım. Aşağıda birileri var mı? Hah, burada pompalı gördüm lan sanki. O iş, evet pompalı varmış. Tamam, al al al. Bak aldım pompalıyı. Bakayım. Gel bakayım koçum. Gel bakayım paşam. Gel babaya gel. Gel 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 gel. Gel paşam. Gel bakayım. Geliyor geliyor. Vur bakayım. Aha adam vurdu onu. Gitti Foni vurdu onu. Ha şurada bir tane bot varmış. Bot mu lan bu? Bitir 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 bitir. Ay. Oh tamam. Komando görevi tamamdır abi. Muhteşem oldu. Evet, komando ünvanımızı bitirdik galiba. Hemen şöyle bir bakalım, bir kişi daha öldürelim. Ne olur ne olmaz. Öldürmezsek de olur. Ben biliyorum. Komando ünvanını aldık. Diyorum yani. Biraz buraları dolaşalım. Ay adamı bitirdiler. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Zaten komando ünvanını aldık. Bunlar da bizim işimize yaramaz bu. Bakayım şunu. Heh. Aha şurada bir Kar 98 var. Sonuçta bitirdik. Şu Kar 98'i de bir alalım ya. Keyif takılalım biraz bakalım.
Şuradan şöyle bir bakalım. Adamlar ne sıkıyor ya öyle. Hah. Gördüm. Olmaması çok kötü. Bu adam bizi bitirir. <laughs> Bitirdi, gördünüz mü? Biliyordum bitirir ya. Biliyordum. Biliyordum yani. Hadi bakalım gelmiş mi? Oo, işte bu. İşte bu komando ünvanımız geldi. Süper, muhteşem işte. Biz kazandık ya. Muhteşem ya işte. Hemen alalım şu komando ünvanımızı. Evet. Şurada bir bakalım nerede. Hepsini al yapalım. Oo. İşte bu. Oh yeah. Başkan komando ünvanını aldı. İşte bu baba. Yes be. Yes be. Gördüğünüz gibi efsane seni bile aştı dedi. Tabii aşar. Biz efsaneyiz oğlum. Hayırdır yani. Evet aldık şimdi. Komando ünvanımızı aldık. Gördüğünüz gibi aldık. Hemen şöyle bir emektarımız var. Silah uzmanımız var. Beğeni meraklısı, üstün başarı hepsi var. Eski toprak da var gördüğünüz gibi. Hepsini aldık. Bunları almanız için işte öteki videomu ya sağda veya solda dediğim gibi bulabilirsiniz. Orada izleyip yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde zaten yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şuraya bir ekleyelim bunları. Üstün başarı, komando ünvanımızı hepsini buralara ekleyelim. Ondan sonra dediğim gibi arkadaşlar bunu almak istiyorsanız dediğim gibi yapmanız gereken şeyler biri silah uzmanı, işte ondan sonra yakın dövüş, ondan sonra nişancı. Bunları yaptığınız zaman, yaptığınız takdirde kesinlikle alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar eğer beğenirseniz yorum atın ya da beğeni atın, bir şekilde bir şeyler yapın kardeşlerim. Biz de dediğim gibi bütün ünvanları almaya çalışırken video çekelim. Video çekip size gösterelim kardeşlerim nasıl alındığını veya nasıl yaptığını. Hepsinin neredeyse ünvanlarım var gördüğünüz gibi. İlerleyen zamanda başka ünvanlar, hangi ünvanların nasıl yapıldığını videosunu görmek istiyorsanız alta yorum olarak yazın. Abi şu şunun ünvanını nasıl yapılıyor, şu şunun ünvanını nasıl yapabiliriz gibisinden ben de size göstereyim. Bilginiz olsun. Hoşçakalın. Bye bye.